Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. Kapıyı niye çekiyorum?
Arkadaşlar ben geliyorum.
Tuncay'ı bekliyorum. Tuncay uzun zamandır çıkmıyor.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Allah.
Kralların kralı.
Aa, yeni kümes bu mu?
Yeni kümes bu.
Çok büyük görünüyor.
Büyük mü? Belki sen küçük olduğun için sana büyük görünüyor.
Ama gölgenliği de kapatmış, mis gibi gölgenlikti.
Değil mi? Nereye oturacağız? Güneş yakacak bizi.
O kocaman. Arkadaşlar süper. Baba çok güzel olmuş.
Bakalım nasıl bulacağım.
Vallahi üçünden en güzeli bu.
Öyle mi dersin? Daha
10'da 40. <laughs>
10'da 40 ne lan?
10. sayıda 40.
Şimdi 10 puan üzerinden 40 mı?
10 puan. Bak dur. Dur şöyle, hayır 10 puan üzerinden ver üçüne.
Ya büyüklük, kolaylık açısından 10 puan, 10'un üzerinden ben buraya bir 7 veririm.
Tamam söyle sen. Sen söyle. 7 oraya.
Aslında bu biraz daha yüksek olsa ben bunu daha çok seviyorum. Ama şu haliyle 5.
5 o. Çakma küme.
Burada <laughs> ne kümes?
Çakma.
Çakma kümes neresi lan? Burası 10 üzerinden 10.
Hadi söyle. Ben ne diyorum söyleyeyim mi?
<laughs>
10 üzerinden 1, 10 üzerinden 2, 10 üzerinden 10.
Bak ışık da taktık. Elektrik de vereceğiz.
Evet.
Aydınlatacağız.
Neden burayı diyorum?
Şimdi
Yüksek, geniş, uzun.
ama daha genişliği biraz azalacak çünkü Serhat abinin oralara da kasa dizecek.
Niye?
Bu kadar kasa yetmez bu koca kümese. Gölgenlik arıyordun. Sandalyeyi çek, otur içeride.
Ha, deliklerden de girsin.
Bakalım kaçaklar buraya girebilecek mi rahatlıkla?
Baba bence burası...
Bunu ne yapalım Tuncay? Karşıya alalım mı?
Ben bunu şuraya alalım diyorum.
Hı?
Şu bak sona.
Oraya mı götürelim? Ama orada mangal falan yakılıyor.
Hı hı. Bir şey olmaz.
Bir de orada aile oturuyor ya, girip çıkanlar olacak.
Tamam şuraya yapalım.
Orada da olmaz.
Baba şura.
Ne yapalım biliyor musun? Bunun önüne çekelim.
Birlik.
Kuşlar onun içinden girsin.
Aa arkası. Bir dakika, arkası açık ya. Arkasını koyalım. Kuşlar gelsin sonra kapıdan girip oraya.
Evet. Hava alırlar, serbest kalırlar.
Aa buldum. Burada arkası açık ya, bunu da yapalım. Bunu da onun önüne koyalım. O oradan oraya oradan alıyor. <laughs>
Tamam. Bu videoyu senin kanalına yükleriz değil mi?
Bilmiyorum ama.
Ben başta Tuncay Tüntaş kanalı dedim ama Tuncay Tüntaş TV kanalına da yükleyebiliriz.
Arkadaşlar.
Tuncay'ın kanalı var arkadaşlar. Kendi de çekip atıyor. Bazen benim çektiklerimi atıyor, birlikte yaptığım şeyleri.
Korktum.
Tuncay'a da abone olun. Değil mi Tuncay?
Baba hani Sedat'la geçen taş kağıt makası yaptık ya, onu da kaybetmişim.
Hı.
Duramadım. Burada dururum. Hadi kapat.
Tamam, kapatıyorum. Ağlamak yok ama.
Baba ama bir dakika tutsana telefondan.
Ya bir dakikada
Lütfen ben istiyorum. Çünkü Sedat'ta da bir dakika durdu.
tutmaya gerek yok. Buradan dakika görüküyor.
Tamam bak yalan söylemek yok.
Bak. Yok. Bak şimdi. 3 dakika 10 saniye kapatıyoruz şimdi.
Tamam kapat.
Evet arkadaşlar, Tuncay'ı kapattık. Ben gidiyorum.
Baba!
Yarın gelir bir video çekeriz.
Baba!
Tuncay kalsın burada.
Baba!
Kuşlara alışsın.
Baba!
Ne oldu?
Kapat, gitme.
Niye gitmeyeyim?
Ya gitme.
Acil telefon geldi.
Baba yalan söyleme.
Hoşça kal.
Baba aç şu kapıyı.
Seni tanımak iyiydi.
Baba!
Şeroydun meroydun ama iyi çocuktun.
Baba! Lütfen. Gitme.
Bir daha yaramazlık yapmayacağım de.
Yapmayacağım.
Sözü dinleyeceğim de.
Dinleyeceğim.
Kölen olacağım de.
<laughs> Olmayacağım.
O zaman açmıyorum.
<laughs> O da Açma, açmanı istemiyorum. Sadece gitme.
Tamam ama ben gitmek istiyorum.
Ama gitme. Çok eğlenceli burası.
Gidiyorum. Seni tanımak güzeldi.
Bay bay.
Hoşça kal.
Baba. Baba. Tam söz. Baba. Baba görüyorum delikten, sen önümdesin.
<laughs> Hangi delikten görüyorsun lan?
Şuradan.
<laughs> Çakal. Tamam, bir dakikan geçti bile Tuncay.
Hayır, biraz daha durmak istiyorum. Ben biraz daha duracağım.
Tamam sen dur. Kaçak göçek yok. Bu kümes de kapalı. Anahtarı vardı. Ali'ye verdim sabah. Zaten gündüz gelemediğim için bir anlamı yoktu anahtarın bende olmasının. Tamam.
Tamam yeter artık.
Evet, yarışmamızın birincisi ara farkla Tuncay Tüntaş.
Cezamı çekmiş oldum. Ama burada duramam.
Tamam. Alçak değil mi?
Burası çok güzel ya. Boynumu eğiyorum orada. Burada. Oh. Arkadaşlar çok güzel bir kümes yapmışlar. En güzeli bu. Şunu da çok sevdim. Şöyle. Bunu kilitliyor musun?
Kilitleniyor da şimdi kapanmasın diye orayı iptal ettik ama akşamlar kilitliyoruz.
Buraya ne yapalım?
Orayı düşünüp taşınacağız. Serhat'a kalırsa sökelim diyor ama bence sökülmesin.
Ben ne yapacağımızı buldum.
Bizim kümes olsun Tuncay.
Hayır, ben daha güzelini buldum.
Tavuk besleyelim.
Hayır, ben daha da güzelini.
Bıldırcın besleyelim.
Baba.
Kaplan besleyelim.
Baba bir bekle.
Aslan besleyelim.
Baba.
Panter besleyelim.
Baba bekler misin?
Şu an senin taklitini yapıyorum. Sen öyle davranıyorsun bana.
Baba bekler misin?
Beklerim.
Söyleyebilir miyim?
Bekliyorum. Beklemek üzereyim.
Baba.
Bekleyeceğim.
Baba lütfen.
Tamam.
Bak şimdi buraya böyle kuşların şeylerini koyacağız. İlaç. Sonra böyle şeylerini, yemlerini.
Depo olarak kullanacağız.
Evet, bant böyle şeyleri kullanan şu, bu, bu.
Yem fıçısını.
Hepsini kullanacağız. Çünkü onları koyacağız. Bence güzel. Ya da kuş besleyeceğiz.
Tamam.
Bizim olacak. Hangisi? Bence bizim olsun.
Zamanım olsa kuş besleyeceğim de zamanım yok.
İşe gidiyorsun.
Evet, uzun vadeli çalışıyorum. O yüzden kuş bakacak vaktim yok.
Kirli bu. Ben su vermek istiyorum.
Tamam Tuncay, bu video bu kadar olsun.
Baba bunların suyu yok.
Tuncay, bu video bu kadar olsun.
Ne? Tamam da bunlara su koyacağım.
Vardı oğlum, vardı. Serhat abimcan koymamış mı?
Var da. Daha demin niye Bir dakika.
Tamam var işte suyu. Senin gözünden kaçmış.
Ya ben burada duruyordum sabah. Bir dakika, kapatınca mı görünmüyor? Bir dakika. Kapatır mısın?
Ya uğraştırma beni aşkım ya.
Yok bir dene.
Şimdi tamam kapatayım. Kilitleyeyim anahtarı da.
Baba, baba! Sakın ya, kapat önce.
Ya aşkım gözünden kaçmıştır.
Lütfen bir denemek istiyorum. Ya vazgeçtim. Şimdi sen beni kilitlersin, sana güven olmaz.
Tamam hadi vedalaş.
Bay bay arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atın. Videolarımıza yorum yazmayı unutmayın ama açıksa tabii ki.
Evet, Tuncay'ın kanalında çocuklara
Ya da Instagram'a yazabilirsiniz.
YouTube yorumları kısıtlattığı için çoğu videosuna yorum yapılamıyor.
Tamam, benim Instagram'ıma yaz.
Senin Instagram'ın ne?
Tuncay Tüntaş. Ha, Tuncay Şero. Kim koymuş? Baba sen mi koydun onu?
Şero Tuncay olmasın?
Şero Tuncay'dır belki.
<laughs> Sen Şero'sun o yüzden, evet.
Baba niye sen mi koydun onu? Niye? Değiştir bunu.
Tamam değiştiririz.
Tuncay Tüntaş Şeroluk yapar. Onu koy.
<laughs> Evet. <laughs> Şero hadi hoşça kal.
Bay bay. Arkadaşlar deniz manzaramız yok ama martılarımız var. Bunlar kafayı yedi. Bir denizde oluyorlar, bazen karada. Bunlar acıkmış. Bence denizde balık kalmamış.
Yemek arıyorlar. Denizde balık çok da bunlar beleşe alıştılar. Millet ekmek falan veriyor ya.
2 saat uğraşmasınlar.
Evet, gelip burada hazıra kondukları için
Belki derler ki virüs kaparız, denize yüzmeyelim demişlerdir.
aç kalıyor, sonra güvercinlere de saldırıyorlar.
Lan bizim kümese bir şey girdi. Bizim kuş.
Yabani kuş girmiştir Tuncay. Dur dur, kapıyı kapat, hemen yakalayalım. Sessiz. Seni görünce kaçar.
Kapat.
Yok oğlum, kendi kuşumuz çıkmış geri girmiş.
Evet ya, yok yabani mabani yok.
Dedim yabani girdiyse yakalayalım. Buraya çok yabani giriyorlar.
Dur bakacağım, belki girmiştir. Baba şu yabani mi gözü kırmızı?
Tuncay, martılar bize saldıracak.
Baba gözü kırmızı var. Hani oluyor ya.
Oğlum yabani olsaydı şimdi fırlamıştı seni görür görmez.
Demek ki başka kuş.
Gel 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 gel. Martı çağır.
Arkadaşlar bakın ıslam. Baba bunun rengi gitti. Rengi sarı olmuş.
Güneş gördü ya.
Şurada sarı, burada azıcık turuncu.
Yenisi var, takarız belki de çıkarırız, belli olmaz.
Baba buradakiler de çıksın ya. Hava alsınlar. Ha?
Oradakiler Ali abin sabah çıkardı, şu an anahtarı yok dedik ya.
Gelip aşağı inip söyleyemedim. Versin. Baba bu martılar ne istiyor? Aa şu yemeğe gidiyor ha. Şu peşine düştüler.
Ekmek arıyorlar oğlum işte.
Kuş yesin. Baba.
Kuşları yakalayamıyorlar. Yakalasalar yiyecekler. Yaralayıp yere düşürüyorlar.
Kafama inseydi keşke.
Zaten bu gidişle inecekler.
Baba martılar dünyanın en büyük kuş hayvanı mı anlamadım ki. Baba.
Yok o kadar da değil.
Ama en büyük bence akbaba. Çünkü uzun böyle boyunları.
En uzun kuş hangisi baba?
Bak bu çıktı kaçak gelsin.
Flamingo.
Tuncay yine çenen düştü ha. Dur yem atalım biraz şunlar çıksın da kaçak.
Söylesene, en büyük kuş hangisi?
Bilmiyorum oğlum, bir sürü kuş var ya.
Ya flamingo ya deve kuşu. İkisi en büyük kuş. Ya da tavus kuşu. Baba, en sevdiğim kuş türü ne sence benim?
Karga.
Hayır tabii ki. Bu ne ya? Aynı karga gibi ses çıkarıyor.
Yemek arıyorlar.
Baba.